Hepinize merhaba. Bugün sizlerle deyim ve atasözü sorularına çalışacağız. Soru üzerinden konu tekrarı yapacağız. Bakalım trikler neler, bu sorular nasıl çözülür? L G S iki bin yirmi dört tayfa buradaysa başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalda daha önceden çektiğim uzun, hatta uzun değil aslında ama on dakikalık bir deyimler atasözleri e, videosu var. Lütfen o videoyu izleyin. Orada da çok açıklayıcı şeyler var. Şimdi de soru üzerinden size nasıl çözülürü anlatacağım. Bu arada bazı trikler vereceğim. Bunlardan birincisi ve en önemlisi, hem deyimlerde hem atasözlerinde, özdeyişlerde ya da cümlede anlamda mutlak suretle uymanız gereken trik şudur. Bir kelime kendi aurasıyla beraber cümlenin içerisine girer. Bu ne demek? Kelimenin kendi temel anlamından getirdiği, mesela hırsız kelimesi sizce pozitif mi, negatif mi? Negatif. Hırsız kelimesi kullanılıyorsa orada olumsuz bir durum var demektir. Çalmak, çırpmak, olumsuz, kötü, saklanması gereken ya da gülümsemek kelimesi pozitif mi, negatif mi? Pozitif. O zaman cümlenin içerisinde bu kelimenin kullanılıyor olmasının bir nedeni olmalı. Kelimenin kendi anlamı değil belki ama aurasının içerisindeki anlamlardan biri orada karşınıza çıkacak demektir. Nasıl mı? Hemen soru üzerinde görelim. Bakıyoruz soruya. Buna göre aşağıdaki deyimlerden hangisinin anlamı verilmemiştir? Bakın şimdi şöyle düşünün. Yukarıdaki açıklamalar aslında bir karikatürü anlamanızı sağlayacak açıklamalar. Deyimler de karikatürler. Nedir karikatürlerde var olan bilirsiniz. Mesela balta kullanılıyorsa kesici, kötü balta, değil mi? Dolayısıyla baltayı pozitif bir anlamda ya da çiçek açmak gibi mutluluk veren bir anlamda kullanamazsınız. Ya da nabzını yoklamak, nabız temel anlamıyla sizce nedir? Öldü mü? Tansiyonu kaç? Sinirli mi? Öfkeli mi? Sakin mi? Değil mi? Nabız bunlar için kullanılan bir şeydir. Birinin nabzını yokluyorsanız acaba ne hissediyor? Ne yaşıyor? Öldü mü, sağ mı? Mesela temel anlamından gittiğinizde kelime grubu sizi buraya çekecektir. Kelimeleri temel anlamlarıyla karikatürmüş gibi düşüneceğiz deyimleri ve açıklamaları da o karikatürlerin açıklamasıymış gibi davranacağız. Davranalım.
Farkında olmadan karşısındakini, bakın şimdi kullanılan kelime rahatsız edecek, kızdıracak söz söylemek. Bakın dikkat edin, aşağıya indiğinizde parmağında oynatmak, nabzını yoklamak, acaba ne var yokluyorsunuz, bu değil. Aklına yatmak, hmm, aklıma yattı. Akıl ve aklına yatmak orada kalmakla alakalı bir şey. Mm-mm. Baltayı taşa vurmak. Sizce buradaki baltayı taşa vurmak, rahatsız etmek, kızdırmak anlamında kullanılmış olabilir mi? Balta ve taşın aurasında bence böyle bir şey var. Anlamını bilmiyorsanız bile bununla bunu eşleyin bence. Birine her istediğini yaptırmak, onu kukla gibi kullanmak. Bakın ne kadar tatlış bir şey yazıyor. Kukla gibi kullanmak, kukla, hmm, Karagöz Hacivat, puppet show'lar, bilmem neler derken Denizli'de parmağında oynatmakı görüyor musunuz? Kukla gibi oynatmak açıklaması, aşağıda da parmağında oynatmak yazıyor. Hemen aurasına girdi, değil mi? Denizli'yi de yine eledik Adana gibi. Eğilimini, niyetini, düşüncelerini, arzularını anlamaya çalışmak. Ay acaba öldü mü? Yaşıyor mu? Nabzı kaç atıyor? Öfkeli mi? Annemin tansiyonu mu çıktı? Bakın nabzını yokladınız. Demek ki Bursa, yani aklına yatmak. Bakın onun anlamı ne? Aklıma yattı. Yatınca orada kalır. Ha, okey, yani benim aklım için uygun. Benim fikirlerim için uygun. Aklıma yattı olabilir. Anlaştık mı? Anlamı içeride kullanılan kelimenin temel anlamındaki aura ile alakalıdır. Bu bizim kendi tekniğimiz olsun. Bu teknik üzerinden devam edelim. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci sorumuzda kelimelerin auralarıyla karikatürleri anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bakın şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Hocam ama öyle deyimler, atasözleri var ki oradaki kelimelerin hiçbirini anlamıyorum ben. Arkadaşlar her zaman söylediğimi söylüyorum. M E B ezberledi mi acaba bu çocuk sorusu sormaz. M E B bunun genel mantığını bilen çocuk ya da günlük hayatında aktif olarak bunu kullanan çocuğu arar. O yüzden endişe etmeyin. Bugüne kadar çıkmış e, deyimler ve atasözlerini bir gözden geçirdiğinizde aman Allah'ım nasıl böyle bir şey sorarlar diye hiç şaşırmadık. Ben yirmi senedir hiç şaşırmadım. Emin olun siz de şaşırmayacaksınız. Abartmayın.
Numaralanmış cümlelerdeki deyimlerin hangilerinde çok sevinmek anlamı vardır? Bakın şimdi bir karikatür var. Karikatürün anlamı çok sevinmek. Sizin buradaki karikatürünüzde gördüğünüz şekil şükülde mutlu ya da mutluluğa götüren kelimelerin olması gerekiyor. Hemen bakıyorum. Sinema çıkışı babasını karşısında görünce hoca bakın ne yapmış? Etekleri tutuşmak ve etekleri zil çalmakı karıştırın istemiş. Bir numaraya da çakmış onu. Etekleri tutuşmak. Temel anlamından gidiyoruz. Eteğimizin ucuna çakmak çakıyoruz. Yaktık orayı. Çok mu mutlu oldunuz yoksa paniklediniz mi söndürebilmek için? Paniklediniz. Demek ki bir numaradaki ateşin, eteğin ucunu yakmanın mutlulukla bir alakası yok gibi duruyor. Ağzı kulaklarına varan, hemen bakıyorum, ağzı kulaklarına varan, çizemedim. Ağzı kulaklarına varan, bakınız ağzınız kulaklarınıza varırsa gülersiniz. Gülen bir yüzünüz olur. Bunun mutlulukla bir alakası olmalı. Ailesiyle bir araya geldiğinden beri ayağı yere değmeyen, ayaklarınız yere değmezse eğer havalara uçarsınız. Değil mi? Havalara uçmak, ayakları yere değmemek mutlulukla alakalı olabilir. Hemen dört numaraya bakıyorum. Gözü dönen taraftar. Abi gözü döner, dönerse eğer ya bayılıyordur, ya öfkelenmiştir, ya kızarmıştır. Gözü dönüyorsa mutluluktan dönmez değil mi insanın gözü? Çünkü bayıltacak e, kötü bir durum gözünün dönüyor olması. Kelimenin aurası mutlulukla alakalı değil. Bu yüzden biz iki ve üç numarayı seçiyoruz. Cevabımız da Bursa oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuz bir atasözü. Paragrafın içerisinde boş bırakılan yere, yani kısaca aslında aşağıda karikatürler var. Açıklamayı size bu sefer bir paragraf şeklinde vermişler. Daha güzel, ne kadar uzun o kadar iyi, bunu unutmayın. Bir paragraf şeklinde vermişler. Paragrafın içerisindeki kelimelerden yola çıkarak karikatürü tahmin etmenizi istiyorlar. Hiç zor değil. Hemen bakıyoruz bakalım paragraf ne istiyor bizden. Her insanın belirli bir geliri bulunur. İnsanlar hayatlarını devam ettirebilmek için mutlaka bir takım harcamalar yaparlar. Ancak bugünün yarını da vardır ve yarının ne getireceği belli olmaz. Bu nedenle yarının kötü sürprizlerine karşı her zaman tedbirli olmak gerekir. Maddi tedbirin yolunu tasarruftan geçer. Gelirinin bir kısmını mutlaka zor günler için biriktirmelidir. Eğer bunu yaparsa gelecekte karşılaşacağı kötü sürprizlerden fazla zarar görmez. Bu tür durumlar için nokta nokta denir.
Sevdiği bir soru tipi bu biliyorsunuz M E B'in. Hemen bakıyorum aşağıdaki karikatürlere. Bugünün işini yarına bırakma, işle alakalı, zamanında yapmakla alakalı bir şey var burada. Çok belli zaten, düz anlamlı. Yukarıda parayla ve tasarrufla alakalı bir şey vardı. Bence Adana'yı hepiniz elediniz zaten. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Burada da düşünmemiş, akılsız bir baş var. Bu yüzden bu zavallı ayacıklar yorulmuş. Bunun da para, tasarruf, akılsızlık, düşünmemek yukarısı olabilir ama ayağın parayla pek bir alakası yok. Sanki böyle burada fiziksel efor harcamak. Mesela evden çıkarken anahtarını unutmuş, düşünmemiş bu durumu. O yüzden tekrar eve gitmiş, anahtarını alıp geri gelmiş. Bu yüzden yorulmuş birisi için olabilir belki. Bunu da eliyorum. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Bakın şimdi burada varlık, varlıklı olmak, varlıklı bir insan. Zenginlikle alakası olabilir varlığın. Darlığa düşmek, dara düşmek, parasızlık. Kelimelerin aurasına bakıyor musunuz? Kelimelerin bir aurası vardır kesinlikle. Güvenme varlığa, düşersin darlığa da varlık, darlık, parayla alakalı şeyler. Bu bir dursun beklesin. Dost kara günde belli olur. Buradaki dost kelimesi beni çok üzdü. Çünkü yukarıda dostlukla alakalı hiçbir şey yok. Ben bu yüzden hiçbir şey bilmesem de, anlamlarını bilmesem de Ceyhan'ı tercih edebilirim. Neslihan Hoca'nın öğrencisi Ceyhan'ı işaretler. Sonra sorar soracaksa. Tiki attıktan sonra sorar. Evet, cevap Ceyhan. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Bugün param var nasılsa rahatım deme. Bir gün darlığa düşersen kenarda birikmişin olsun gibi bir öğüt veriyor size. Kelimeler, aurası, karikatür, anlam. Unutmuyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz yine bir atasözü, yine sevilen bir soru kalıbı. Altı çizili, anlamını verdim. Hangisinin anlamını yanlış verdim? Karikatürü buraya koyuyor. Karikatürün içerisindeki kelimelere dikkat ediyorum. Açıklamayla kelimeleri örtüştüreceğim. Bakıyorum bir numaraya. Çürük tahta çivi tutmaz. Çürük tahta çiviyi koyuyorum, çakıyorum çakıyorum, bir türlü tutmuyor. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bozulan bir şey, çürük tahta bozulan bir şeyi temsil ediyor olabilir mi? Evet, kelimenin aurası örtüştü. Eski halini alması imkansız. Artık çivi tutması, oraya çivi çakabilmem imkansız. Evet, çivi tutmaz, imkansızlık ve olumsuzluk da birbirini tuttu. Kelimelerin auraları yerine oturuyor. Karışmadım, ikiye iniyorum.
Kanatsız kuş uçmaz. Kuş uçsun istiyorsanız kanadı olsun. Peki derken gereken koşullarla donanıp güçlenmeyen, yani gereken, uçmak için gereken donanım kanat. Kanatla donanmayan, gereken donanımı olmayan amacına ulaşamaz, yani uçamaz. Resmi görüyor musunuz nasıl oturuyor bakın. Kanadı yok, uçamıyor. Donanımı yok, amacına ulaşamıyor. Bence net yürüyor soru. Üçe bakıyorum. Balık baştan kokar. Ee, balık yiyecek bir şey. Baştan kokmak, balığın baştan kokması bana bir şey ifade etmedi ama baş, baştaki, başta bulunan, başta bulunanın bozulması gibi bir anlam gelecek. Bakalım. Derken sağlıklı beslenmede doğal ürünleri tüketmenin, bakın dikkat edin çok bağırıyor ben cevabım diye bence ama yine de sınav anında lan acaba balık iyi bir şey, yemek lazım, onu mu anlatmaya çalışıyor falan gibi kendi kendinize karıştırmayın ortalığı. İçinize şeytan kaçmasın. Dümdüz baktığınızda bunun doğal beslenmekle, balığın doğal olduğuyla falan herhangi bir ibare var mı o kelimenin aurası içerisinde? Yok. Hemen dört numaraya iniyorum. Testi kırılsa da kulpu elde kalır. Testi nedir? Ben testinin ne olduğunu bilmiyorum hocam. Bu yüzden soruyu çözemedim falan demeyin sakın. Çünkü böyle de diyorsunuz. Testi X bir şey bile olsa kulbu olan bir şey. Tamam mı? Bilmediğinizi düşünelim. Bakın şimdi devam ediyoruz. Kulbu olan şeyle ilgili. Zarar da etse varlıklı bir kimsenin büsbütün yoksul kalamayacağı. Zarar etti, testisi kırıldı ama büsbütün yoksul kalamadı, kulpu elinde kaldı. Yani elinde bir şey kaldı. Demek ki aslında dört numarada kelimelerin auraları olarak beni götürecek bazı alanlara sahip. Bu yüzden cevap üç numara diyorum ve umarım takip edebiliyorsunuz çünkü son soruya geçiyoruz. Son sorumuz, beşinci sorumuz bir deyim ve çok kullanılan bir soru kalıbı. Yine paragraf veriyorlar. Paragrafta böyle bir hiçbir şey hikaye ediyorlar ve o hikayeye uygun deyimi ya da atasözünü bulduruyorlar. Yine karikatürden yürüyoruz. Bir gün ünlü bir ressam bir resim sergisi açmak ister. Yaptığı eserler bir araya getirerek sergiyi oluşturur. Misafirler gelir sergiye. Bu arada çizdiği resimlerden birini inceleyen bir adama denk gelir. Adam eleştirmeye başlar. Ne olduğunu sorar. Kişinin ayakkabı kısmında sorun olduğunu söyler. Ressam bu hatayı kabul ederek, bakın dikkat edin kabul ediyor burada. Teşekkür eder. Adam ayakkabıcı olduğu için Bunu anladığını söyler. Ressamın tavırları adamı kıskandırır. Adam daha çok eleştirmeye başlar. Resimdeki kişinin her yerinde sorunlar bulur. Şimdi çizmeyi açtı ve her yerinde sorunlar bulmaya başladı. Bakın dikkat edin. Bunun üzerine ressam bence X der. O gün bugündür kendisinin bilmediği ya da aklının yetmediği bir konuda çok ileri gitmek. Aslında sen bilmiyorsun ayakkabıdan ötesini, çok ileri gitme anlamında bir şey gelecek. Resimlere bakıyoruz. Ayak bağı olma, ayak bağı olmak, ayaklarınızı birbirine bağlayan bir şey düşünün. Hareket etmeniz zorlaşır. Evet, kelimenin anlam aurasından baktık. Ayak bağı olunca benim hareketlerim kısıtlandı. Eleştirmek, eleştiride ileri gitmek, anlamadığı bir şeyle ilgili yorum yapmak. Bursa, çizmeleri çekme vakti. Çizmeleri çekiyorsak bir şey için hazırlanıyoruzdur. Çektik çizmeyi, koşmaya başladık. Çektik çizmeyi, işe gittik. Bir işi yapmaya hazırlandık. Ayak sürme. Ayaklarınızı sürürseniz ne olur? E, iki dakikada varacağınız yere on sekiz dakikada varabilirsiniz. Ya da gitmek istemiyorsunuzdur. Ayağınızı sürüyorsunuz. Değil mi? Ayak sürmek istekli olmadan yapmak bir şey herhalde. Çizmeyi aşma. Çizmeyi aşmak ise, bakın buradaki resimde çizdi zaten size, farkında mısınız? Adamın ayakkabıcı olması, ayakkabıdan anlayıp ayakkabıyla ilgili yaptığı eleştirinin ressam tarafından kabul edilip geriye kalanlarla ilgili yaptığı eleştirilerde şş, haddini bil demek amacıyla kullandığı bir deyim. Resimle buradakini fazlasıyla örtüştürmüş hoca. Bu yüzden biz cevabın Denizli olduğunu anladık. Şimdi arkadaşlar farkındaysanız seçtiğim örnekler de aslında genel hatlarıyla çok sorulan soru kalıplarından geliyor. Ve hocam ben bunu bilmiyordum dediğiniz bir şeyde bile kelimenin kendi temel anlamından gelen aurası içerisindeki anlamlara dikkat edeceğiz ve resmi onunla örtüştüreceğiz. Bu tekniği anladıysanız eğer bundan sonraki deyim atasözlerini birazcık bu şekilde çözmeye çalışın. Siz lütfen sakın ha kitaplardaki deneme sınavlarındaki böyle sizi üzmek ya da çözdürmemek amacıyla, size soruyu çözdürmemek amacıyla sorulan sorularla moralinizi bozmayın. Öğrenip cebinizde kalmasını sağlayın oradakilerin. Ama on sorunun sekizini çözüyorsunuz, ikisini çözemiyorsunuz diye siz deyim atasözü bilmiyorsunuz anlamına gelmez bu. O yüzden moralinizi bozmuyorsunuz öncelikle. Tekniği kullanıyorsunuz ve bol soru çözüyorsunuz. Hatta şöyle bir önerim daha var. Çözdüğünüz sorularda anlamını bilmediğiniz deyimler, atasözleri ya da herhangi X, Y, Z bir kelime varsa bu kelimeleri de bir not defterinde tutabilirsiniz. Sene sonuna kadar elinizde şahane bir sözlük olur. Yabancı dil öğrenirken bunu kullanıyorsunuz. E, Türkçe'de de sınav hazırlığında bu tekniği bence kullanabilirsiniz.
Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir. Çok sorduğunuz soru kalıplarıydı bunlar. Yorumlardan takip ettiğim kadarıyla. Sizi takip ediyorum. Siz de takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.